Sonsuz koşu, zaman ve mekanın kervan yolunda. At sürdü yiğitler, at sürdü yiğitler. Denizler köpürdü sağ ve solunda. At sürdü yiğitler, at sürdü yiğitler. Toz kalktı, toz indi nallar vurdukça. Onlar gidiyordu yollar durdukça. Nereye yolculuk, devran sordukça. At sürdü yiğitler, at sürdü yiğitler. Cepkenler gök rengi, açılır kanat. Güneş, ay, akrep ve yelkovan saat. Nefse ve şeytana çekerek pusat. At sürdü yiğitler, at sürdü yiğitler. Böyledir maddeyi manayı aşmak. Bir nehir misali bendinden taşmak. Diyerek hak için bunca savaşmak. At sürdü yiğitler, at sürdü yiğitler. La edri.